Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar eskide kalmış olan, teknolojinin gelişmesiyle unutulan oyunları derlediğimiz yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar şu an ihtiyacımız olan teknolojik hiçbir alet yok. Sadece elimizde bir adet ip var ve iki kişi olması gerekiyor. Bunun dışında kullanacağımız herhangi bir şey yok. Evet, o zaman lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle orta noktasından ipi eşitliyoruz. Ve bağlıyoruz. İpimizi bağladık. Sonrasında bunu elimize geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve çaprazlama bir şekilde içinden tekrardan elimizi geçiriyoruz ve hem önden hem arkadan elimizin içine geçmiş oluyor bu. Aynı şekilde diğer elimize de yapıyoruz. Orta parmağımızdan avucumuzun içinden ipi alıyoruz. Diğer orta parmağımızdan gene avucumuzun içinden ipi alıyoruz ve şu şekilde bir sayı çıktı. Bu şekilde bir desen çıktı. Şimdi bu deseni elimizden karşı tarafa vermeye çalışacağız. Karşı taraf bunu bozmadan alması gerekiyor. Farklı bir şekil çıkacak ama elinde saçma sapan bir şekil olmaması lazım. Şimdi almaya çalışacak. Bakın nasıl aldığını da. Şu şekilde tutuyor. İki çaprazdan elini içeriye doğru sokuyor ve ben <laughs> artık parmaklarımı çekebilirim.
<laughs>
Ve onun elinde yeni bir şekil oluşmuş oldu. Şimdi ben bu şekli serçe parmaklarımla alacağım. Serçe parmağımla tuttum. Diğer serçe parmağımla da buraya tuttum. Elimi çevirerek içinden tekrardan çektim. Ve bu şekilde bir şeklimiz çıktı. Gene çaprazlama tersten çapraz çıktı. Tersten çapraz olan şekli gene alacak elimizden. Gene çaprazlama tut.
Bunu nasıl alıyorduk?
Dışarıdan doğru tutuyorsun bu sefer, içeriden alıyorsun. Dışarıdan çaprazları tut. Yok yok.
Aa, böyle mi?
Buradan tut, oradan tut, bir de oradan tut. Şimdi içeriye doğru onu sok.
Nasıl sokacağım?
Hayır, dışarı değil, içeri. Oradan dışarıdan içeriye, dışarıdan.
İçerisi neresi?
Bak ellerini dışarıdan içine doğru sokuyorsun.
<laughs> Böyle değildi bu. <laughs>
Hayır, alamadın. Sen başla. Ben alayım bir de senden. Bak.
Ben biliyorum bunu, biliyorum.
Şimdi sen oluştur. Bak, iki elini de şu an bağladı. Orta parmaklarının içinden alacak.
Hadi.
Ve şekli oluşturdu. Şekil şu şekilde. Ben bunu bu sefer farklı alacağım. Buradan tutacağım. Bir de bu çaprazdan tutacağım. Bu şekilde alacağım. Bakın şu şekilde bir şekil çıktı karşımıza. Bunu almayı biliyor musun? Çaprazlardan tutup da. Hayır, öyle değil. Heh. Şu iki çaprazdan tutup gene dışarıdan içeriye doğru veriyoruz. Ve bu şekli tekrardan oluşturabildik. Bakın az önce ben başladığım zaman nasıl bir şekil oluştu karşı tarafın almasıyla. Karşı taraf yaptığında ben oluşturdum. Bu şekli üçüncü sefere denk getirdik. Şimdi ben bunu gene serçe parmağımla, iki serçe parmağımla çaprazlama yapıyorum. Ve şu parmaklarımdan işaret ve baş parmağımdan içeriden doğru sokup alıyorum ve çaprazlama gene bir şeklimiz oldu. Bu sefer dışarıda oluşan içeride oluşmuş oldu. Şimdi bu içeridekini almaya çalışacak. Bakalım düzgün alabilecek mi? Eğer bunu yanlış alırsa elindeki şekil bozulmuş olacak ve ben alamayacağım. Bakın çekiyorum şimdi elimi. Çektim ve bu şekilde tekrardan geri çevirebildim.
Bu şekle bir daha geri çevirebildi. Ben bu şekli karşı taraf nasıl aldıysa o şekilde alacağım. Ki şekil bizim bozulsun. Bakalım bozulacak mı şimdi aldığımda. Şekil bu sefer ne oldu? Benim serçe parmaklarımla aldığım şekil karşı tarafa geçmiş oldu. Şimdi karşıdan sen serçelerini alacaksın. Bak bozdu. İşte bu şekilde kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer serçe parmağımla benim aldığım gibi içten dışa değil de dıştan içe almış olsaydı o şekil bozulmayıp farklı bir şekilde ortaya çıkmış olacaktı. Bu şekilde 1-0 ben kazandım. Bunu arka arkaya böyle tekrarlıyoruz ve en son atıyorum 3 turnuvayı üçlük düzenliyoruz. 3 tane kazanıldığında galip olmuş olacak. Şekli sen oluşturabildin mi? Evet oluşturdun. Şekli oluşturdu. Ben tekrardan aldım. Bu şekil ikinci şeklimiz. Bu şekilleri aklınıza tutarsanız doğru olup olmadığını da anlarsınız zaten. Tekrardan al. Biz iki tane düzenleyeceğiz. İkiden sonra bırakacağız arkadaşlar. Video çok fazla uzamasın. Bakın bu şekilde az önce yanmıştı. Şeklini şöyle göster. Şekli buydu. Serçe parmaklarıyla alacaktı.
Sen buradan bakmıyor musun?
Çaprazlama tuttum. Buradan da çaprazlama tuttum. Elim çapraz. Tekrardan içeriden çektim ve bu şekilde oluşturdum. Bu şekilde oluşturamadığı için az önce yanmıştı. Şimdi bakalım öğrendim mi? Bu şekilden sonra bir daha ben o şekle çevireceğim.
Çevirme çevir.
Bak. Bu şeklimiz oldu. Bu şekli ben gene çaprazlama görmüyorum. Şöyle tam çaprazlama almazsa gene bozulur. Evet, bu şekli ben tekrardan aldım. Bakalım şimdi alabilecek mi? Alamazsa ben kazanıyorum. Alırsa beraber oluyor. Ve videoyu el sıkışarak tamamlayacağız. Hadi bakalım alabilecek misin?
Öyle miydi?
Bilmem nasıldı. Söylersem onun anlamı kalır. Hayır öyle değil. <laughs> Hadi öyle değil. Evet. Evet. Ben azıcık kıyak geçmiş oldum ama tamam, fark etmez. Ben bunu gene aynı şekilde bu sefer sen nasıl bir şekil oluşturdun öyle? Oluşan şekli gene ben alıp farklı bir formata şu şekilde sokacağım. Bakın tekrardan aynı şekilde oluşturduk. Evet. Bu şekilde böyle sonsuza kadar gider karşı taraf yanmadığı sürece. Niye böyle çeviriyorsun böyle? Böyle böyle. Düzgün.
Bunu alsam olmuyor.
Bilmem bakalım nereden alacak ve şekil ne çıkacak. Elinde eğer bir şekil çıkmazsa, ip çözülürse bitmiş olur. Parmaklarımı çekiyorum. Şu an şekil oldu mu? Evet. Çok farklı bir şekil çıktı ama ben bu şekli nasıl alabileceğimi bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğiz. Tamam, bunda da şu iki çaprazı tutalım. Her zaman çaprazlarla oynuyoruz ki kafamız karışmasın. Bu çaprazı tuttuğumuzda elimi çeviremem. Bu çaprazı tuttuğumda gene çeviremem. Şu ortadan bir tanesini alalım. Bu ortadan da bir tanesini alalım. Şu çaprazlardan tutalım. Bunu nasıl tutuyorduk ya?
<laughs> Kesin bozulacak.
Bırak bakalım. Elim yamuk yumuk bir şey oldu. Arkadaşlar bu zaten bir daha çapraz olmadığı için eğer yeni bir çapraz çıkmadıysa oyunda perspektif ne ilgisi var ha?
Perspektif. Perspektif ne alaka? <laughs> Simetrik değil zaten.
Şu an bütün parmaklarıma takılı. Normalde kaç tane parmağımın dolu olduğunu görmüştünüz. Bu kadar parmağın dolu olması şeklin bozulduğunu gösteriyor. Yani herhangi bir şekil şu an ortada yok. O yüzden bozdum. Berabere kaldı.
Berabere kaldı. Ben sana yapmadım. Berabere kaldı.
Biliyorum, bana ne? <laughs> Bana ne kaybettim.
Hayır, kaybetmiş olsa iki kolunu da bağlayıp ceza veriyorsun. İşte ne bileyim tokat atabilirsin, sen yapabilirsin. İstediğiniz cezayı verebiliyorsunuz ama biz berabere kaldığımız için el sıkışarak bu videoyu daha fazla uzamaması için berabere kaldık. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bu tarz teknolojik olmayan eski nesil oyunların devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.